Büyük A küçük a, büyük B küçük b ve küçük a küçük a, küçük b küçük b çaprazlamasından büyük A küçük a, büyük B küçük b genotipi bireyin oluşma olasılığı nedir şeklinde sorulmuş. Evet, burada bir dihibrit çaprazlama var. Fakat monohibrit çaprazlama üzerinden şu şekilde gidebiliriz. Büyük A küçük a ile küçük a küçük a'yı çaprazlarsak buradan küçük a, buradan ise büyük A küçük a gametler oluşur ve çaprazlama neticesinde büyük A küçük a ile küçük a küçük a oluşur. Dolayısıyla büyük A küçük a oluşma olasılığı 1 bölü 2. Bu da 1 bölü 2'dir. Ve buradaki büyük A küçük a oluşma olasılığı dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı diyoruz. Aynı şekilde B'leri de çaprazlama yaparız. Evet, buradan küçük b, buradan ise büyük B küçük b gelir ve çaprazlarsak büyük B küçük b ya da küçük b küçük b olasılığı vardır. Bizden istenen de büyük B küçük b, bu da 1 bölü 2'dir. Bu da 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla bu da 1 bölü 2 şeklinde yazdığımızda çarptığımız olasılıkları 1 bölü 4 olur. Dolayısıyla büyük A küçük a, büyük B küçük b genotipinin oluşma olasılığı 1 bölü 4'tür. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıdaki soy ağacında gösterilen içi taralı bireyler belirli bir karakter bakımından otozomal baskın fenotiplidir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangisinin oluşumu ancak mutasyonla açıklanabilir şeklinde soru. Otozomal baskın, evet, büyük A şeklinde ifade ediyoruz. Dolayısıyla iki durum vardır otozomal baskında. Büyük A büyük A ya da büyük A küçük A, her iki durumda da A fenotipi ortaya çıkar. Evet, buna göre taralı bireyler bu iki durumdan biridir. Dolayısıyla taralı olmayan bireyler, yani bu özelliği göstermeyenler ise demek ki küçük a küçük a şeklindedir. Ona göre evet bu şekilde yazıyoruz öncelikle. Evet, bu şekilde yazdıktan sonra burada büyük A var. Evet, burada da ve burada ve burada ve burada olduğunu görüyoruz. Yanındakilerin tam tespitini yapacağız sırasıyla. Evet, dolayısıyla buradan büyük A aldıysak buradan ise küçük A genini alacağız. Dolayısıyla 2'nin tespitini yaptık. Heterozigot olduğu görülmektedir. Yine buradan büyük A alındıysa buradan da küçük A geni alınacak. Dolayısıyla bu da heterozigot olduğu tespiti yapılır. Dolayısıyla birin tespiti küçük a küçük a şeklinde olduğuna göre buradan küçük a alınmıştır. Diğer küçük a geni ise buradan alınmıştır. Dolayısıyla birin de tespiti yapıldı. Dolayısıyla 1, 2, 3'ün tespiti yapılmış oldu. Evet, burada ise küçük a küçük a küçük a küçük a. Dolayısıyla büyük A alelinin oluşabilmesi için, yani baskın genin oluşabilmesi için ancak mutasyonla gerçekleşir diyoruz. Dolayısıyla 4 mutasyonla açıklanabilir. Başka türlü açıklanmaz. Cevabımız da D şıkkı olur.
Aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinde oluşabilecek genotip çeşidi sayısı diğerlerinden fazladır şeklinde sorulmuş. Genler bağımsızdır şeklinde de açıklamamız var. Evet, oluşabilecek gametlerin çarpımı bize genotip sayısını verir. Evet, buna göre bakıyoruz. A şıkkında heterozigot sayısını önce gametlerin çeşidi sayısını bulacağız. 2 üzeri n üzerinden gamet çeşidini tespitini yapacağız. N de burada heterozigot, evet, karakter sayısı. Evet, buna göre A şıkkında 1, 2, dolayısıyla 2 üzeri 2'den 4 çeşit gametimiz var. Burada ise tamamı homozigot olduğu için 0, 2 üzeri 0'dan 1'dir. Dolayısıyla buradaki genotip çeşidi 4 çeşit genotip oluşur. B'ye baktığımız zaman 1, 2, 3, 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet buradan 1, 2, 3, 2 üzeri 3'ten burada da 8 çeşit. Dolayısıyla çarptığım zaman 64 çeşit, evet, genotip oluşur diyoruz. C şıkkında ise 1, 2 homozigot, homozigot. Dolayısıyla 2 üzeri 0'dan 1, buradan da 2 üzeri 0'dan 1 çarptığımız zaman 1 çeşit gamet oluşur. D şıkkında ise 1, 2, 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet. Burada ise bir tane heterozigot var. 2 üzeri 1'den 2 çeşit gamet çarptığımız zaman 8 çeşit gamet oluşur. Burada ise 1, 2, 2 üzeri 2'den 4 ve 1, bir tane heterozigot olduğu için 2 üzeri 1'den dolayı 2 çarparsak 8 çeşit gamet oluşur. Dolayısıyla bizden 8 çeşit genotip oluşur. Bizden istenen de oluşabilecek genotip çeşidi sayısı diğerlerinden fazladır şeklinde sorulduğundan 64 çeşit, evet, genotip oluşur 5 B bireylerinde. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. Büyük K, büyük K, küçük M, küçük M, büyük N, küçük N ve küçük K, küçük K, büyük M, küçük M, büyük N, küçük N genotipli iki bireyin çaprazlaması sonucu büyük K, küçük M, küçük N fenotipli bireyin oluşma ihtimali kaçtır şeklinde sorulmuştur. Genler bağımsız. Evet, çoklu bir çaprazlama burada görüyoruz. Bunları monohibrit çaprazlamalar yapıp daha sonra fenotip durumlarını değerlendireceğiz. Öncelikle K'ları çaprazlamasını yaparsak, evet, buradan küçük K, buradan da büyük K gelir ve neticede büyük K küçük K genotip oluşur ve bunun da fenotipi tek çeşittir K. Dolayısıyla bu da 1 bölü 1'dir. Dolayısıyla evet, buradan 1 bölü 1'den çarpı M'leri çaprazlarsak küçük m küçük m ile büyük M küçük m'yi çaprazlarsak buradan küçük m gelir. Buradan ise büyük M ve küçük m gelir. Birleştirirsek küçük m büyük M ve küçük m küçük m. Buradan küçük m'nin olma olasılığı, evet, bakıyoruz fenotip olarak küçük m 1 bölü 2 oluyor.
Evet, buradan büyük M olma olasılığı da yine 1 bölü 2. Evet, bizden istenen küçük m olduğu için onu da 1 bölü 2 buraya yazıyoruz. Çarpı. N'yi de aynı şekilde yaparsak büyük N küçük n ile büyük N küçük n'yi çaprazlarsak buradan da büyük N küçük n ve büyük N, evet, büyük N küçük n çaprazlama neticesinde büyük N büyük N büyük N küçük n küçük n büyük N ve küçük n küçük n şeklinde olur. Bizden istenen küçük n fenotipi. Küçük n fenotipi bir tane var. Bunlar büyük N, büyük N ve büyük N fenotipleri. Dolayısıyla 3'e 1'dir. Dolayısıyla oranımız 1 bölü 4 olur. 1 bölü 4'ü çarparsak oranımız 1 bölü 8 şeklinde karşımıza çıkar. Evet, büyük K, küçük M ve küçük N fenotipi bireyin oluşma olasılığı 1 bölü 8 olduğundan cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinde oluşacak bireylerin fenotip çeşidi en azdır şeklinde sorulmuştur. Evet, sırasıyla değerlendirirsek A şıkkında evet, büyük A küçük A ile küçük A küçük A çaprazlanırsa buradan küçük A gameti, buradan da büyük A ve küçük A gametleri oluşur. Ve bunların çaprazlamasında büyük A ve küçük A küçük A şeklinde genotipler oluşur. Bunların fenotipleri ise büyük A fenotipi ve burada da küçük A fenotipi. Dolayısıyla iki çeşit fenotip oluşur. Dolayısıyla buraya 2 yazalım. B şıkkına baktığımız zaman B'de ise büyük A, büyük A, evet, ve bu şekilde yazdığımızda buradan oluşacak büyük A küçük B, buradan da büyük A küçük B çaprazladığımız zaman büyük A büyük A B küçük B. Dolayısıyla buradan da büyük A küçük B fenotip oluşur. Yani bir çeşittir. Buradaki 1'i buraya yazıyoruz. C şıkkına baktığımız zaman C'yi de yazarsak büyük A büyük A küçük B küçük B ile küçük A küçük A büyük B küçük B'yi çaprazlarsak buradan ise büyük A küçük B gamet oluşur. Buradan ise iki çeşit gamet oluşur. Büyük A küçük A büyük B ve küçük A küçük B çaprazlarsak aynı şekilde şu şekilde bir genotip ve evet, şu şekilde yine bir genotip. Bunların fenotiplerine baktığımız zaman büyük A ve büyük B fenotipi, büyük A ve küçük B fenotipi, dolayısıyla iki çeşit. Evet, C'de de iki çeşit olduğunu görüyoruz. Burada D'de ise bir dihibrit çaprazlama görüyoruz. Dihibrit çaprazlamada fenotipik çeşidi 4'tür. Burada ise E şıkkında ise bir monohibrit çaprazlama vardır ve burada da fenotip çeşidi 2'dir. Bizden istenen en az istendiği için en az B şıkkında bir çeşittir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur.
Homozigot yuvarlak ve buruşuk tohumlu bezelye bitkilerinin çaprazlanması ile elde edilen birinci kuşak bireyler kendileştirildiğinde ortaya çıkacak döllerin fenotipik ve genotipik ayrışım oranları aşağıdakilerden hangisindeki gibidir şeklinde. Evet, burada yuvarlak D şeklinde, yani baskın, buruşuk ise küçük D'dir. Homozigot olanlar verilmiş. Evet, bu şekilde homozigot şeklinde çaprazladığımızda büyük D ve küçük D gametler oluşur ve büyük D küçük D. Kendileştirdiğimizde evet burada bir monohibrit çaprazlamayı görüyoruz. Monohibrit çaprazlamada fenotipik ayrışım oranı 3'e 1'dir. 3 tane büyük D, 1 tane de küçük D fenotipi oluşur. Genotip ise büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D ve küçük D, küçük D şeklinde olmak üzere 1, 2, 1 şeklinde cevabımız da bundan dolayı B şıkkı olur. Yandaki soy ağacında belli bir karakter bakımından otozomal çekinik fenotipli bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangilerinin genotipi bilinemez şeklinde sorumuz. Evet, taralı bireyler otozomal çekinekse otozomal çekineği şu şekilde, yani özelliğinin ortaya çıkabilmesi için genotipinin küçük a küçük a şeklinde olması lazım. Alellerinin her ikisinde resesif olması lazım. Dolayısıyla bu şekilde belirtmemiz gerekiyor. Diğerleri ise baskın, demek ki büyük A şeklinde ama yanındaki aleli bilmiyoruz. Büyük A şeklinde alelini bilmiyoruz. Aynı şekilde büyük A ve bu şekilde yazıyoruz hepsini. Ve buna göre şöyle belirtiyoruz. Bu alellerin küçük a küçük a alelinin oluşabilmesi için anne babadan da gelmesi lazım. Dolayısıyla bunların yanındakiler de küçük a şeklindedir. Bu 5 nolu bireyimiz ise çaprazlama yaptığımızda büyük A küçük a ile büyük A küçük a çaprazladığımızda büyük A büyük A, büyük A küçük a, büyük A küçük a ve küçük a küçük a şeklinde genotipler oluşur. Dolayısıyla burada bu büyük A fenotipi, büyük A fenotipi ve burada da küçük a fenotipi oluşur. Dolayısıyla bu büyük A fenotipi olduğu için ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük a şeklindedir. Dolayısıyla net olarak bilinemez. Dolayısıyla buna bir işaret koyalım. Diğerlerine baktığımız zaman evet buradan büyük A aldıysak demek ki buradan sadece küçük A aleli geleceği için buraya küçük A yazarız. 2'nin tespitini yaptık. 1'in tespitiyle alakalı yine net bir durum yoktur. 3 ve 4 zaten tespitini yapmıştık. Çünkü burası iki olasılık vardır. Büyük A küçük A ya da büyük A büyük A'dır. Dolayısıyla her durumda da büyük A küçük A büyük A küçük A durumu oluşacağından dolayı yine 1'in de tespiti net olarak yapılamaz. Bizden istenen de bireylerden hangilerinin genotipi bilinemez dediği için 1 ve 5'inki bilinemez. Cevap C şıkkı olur.
Büyük K, küçük m, büyük N, X genlerine sahip bir memeli yumurtası 1, 2, 3 spermlerinden hangileriyle döllenirse büyük K, küçük m, büyük N fenotipinde erkek bireyler oluşabilir şeklinde sorulmuş. Evet, erkek bireyler oluşabilmesi için Y kromozomu gereklidir. Dolayısıyla spermlerimize baktığımız zaman burada X var, Y olanları dahil edeceğiz. Dolayısıyla bu ve bunu dikkate alıyoruz. Bunu dikkate almıyoruz. Çünkü X var, birleşirse XX olur. Dolayısıyla bu bir dişi bireyi temsil eder. Bizden istenen erkek birey olduğu için 2'yi eliyoruz. 1'e baktığımız zaman büyük K, büyük K ile birleştiğini düşünüyoruz. Evet, birleştirelim. Küçük m, küçük m ile birleştirdik ve büyük N, büyük N ve X, Y şeklinde birleştirdik. Evet. Fenotip olur mu? Evet, buradan büyük K fenotipi çıkar. Buradan küçük m fenotipi çıkar. Buradan da yine büyük N, buradan da erkek olduğu tespiti yapılır. Dolayısıyla 1 ile oluşturulabilir. 3'e bakıyoruz. Buradan yine birleştirdiğimizde büyük K, büyük K, büyük M, küçük m ve büyük N, büyük N ile X, Y şeklinde. Evet, bakıyoruz buradan büyük K oluşabilir fenotip olarak. Buradan ise büyük M fenotipi gelir ama burada küçük M verilmiş. Dolayısıyla bunların birleştirilmesinde, döllenmesinde bu fenotip oluşmaz diyoruz. Evet, bizden istenen de döllenirse büyük K, küçük M, büyük N fenotipinde erkek bireyler oluşabilir diye sorulduğu için evet bir de oluşabilir. Cevabımız onun için yalnız bir A şıkkı olur. Büyük K, küçük K, büyük L, küçük L, küçük M, küçük M, büyük N, küçük N, büyük R, küçük R genotipli bir birey ile küçük K, küçük K, küçük L, küçük L, küçük M, küçük M, büyük N, küçük N, büyük R, küçük R genotipli bireyin çaprazlamasından küçük K, büyük L, küçük M, büyük N, küçük R fenotipinde bir bireyin oluşma olasılığı nedir şeklinde sorulmuş. Evet, çoklu bir çaprazlamada monohibrit çaprazlamalar yaparak bunların olasılıklarını çarptığımız zaman bu durumu ortaya koyacağız. Şimdi büyük K küçük K ile küçük K küçük K'nın çaprazlanmasından büyük, buradan küçük K gameti gelir. Buradan da büyük K küçük K gameti birleştirirsek büyük K küçük K ya da küçük K küçük K gameti oluşur. Buradan oluşabilecek fenotiplerimiz ise büyük K ya da küçük K'dır. Dolayısıyla oran nedir? Küçük K'nın ulaşma olasılığı 1 bölü 2, büyük K'da 1 bölü 2. Burada ne verilmiş? Küçük K verilmiş. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı diyoruz. Daha sonra L'leri çaprazlarsak büyük L küçük L ile küçük L küçük L çaprazlanırsa buradan küçük L gelir.
Buradan da büyük L küçük L gelir. Evet, birleştirirsek büyük L küçük L ve küçük L küçük L oluşur. Buradan ise fenotipi küçük L'dir. Bunun fenotipi ise büyük L'dir. Bizden istenen büyük L oran nedir? 1 bölü 2 ve 1 bölü 2 olduğundan çarpı 1 bölü 2 diyoruz. M'ye bakıyoruz. Küçük m küçük m ve karşısında küçük m küçük m. Dolayısıyla buradan küçük m, buradan da küçük m çaprazlanırsa küçük m küçük m. Evet, m yani küçük m'nin olma olasılığı 1 bölü 1. Dolayısıyla bu da 1 bölü 1 diye yazıyoruz. Çarpı. Evet, n'ye geliyoruz. Büyük N küçük n ile büyük N küçük n'yi çaprazladığımızda buradan büyük N küçük n gametleri, buradan da büyük N küçük n gametleri ve bunların çaprazlanması neticesinde büyük N büyük N büyük N küçük n büyük N küçük n ve küçük n küçük n şeklinde oluşur. Evet, bizden istenen ise büyük N'ydi. Evet, burası büyük N fenotipinde, burası da yine büyük N fenotipinde, bu da küçük N fenotipinde. Dolayısıyla 4'te 3'ü, evet 3 bölü 4 büyük N fenotipindedir. Dolayısıyla 3 bölü 4 şeklinde yazıyoruz. Küçük N ise 1 bölü 4'tür. Sonra olarak da R'leri yazarsak büyük R küçük R ile, evet, büyük R küçük R'yi çaprazlarsak aynı şekilde bir çaprazlama olur. Dolayısıyla büyük R büyük R büyük R küçük R büyük R küçük R ve küçük R küçük R şeklinde oluşur. Bizden istenen de küçük R'dir. O da 1 bölü 4 olduğu görülmektedir. Yani R olarak fenotipte. Evet, ona da çarpı 1 bölü 4 yaparsak dolayısıyla çarpma işlemimiz neticesinde 3 bölü evet, 16, 32 ve 64 olduğu görülür. Dolayısıyla 3 bölü 64 olarak bu fenotip oluşur diyoruz. Cevabımız da D şıkkı olur. Küçük A küçük A büyük B küçük B küçük D küçük D büyük E büyük E ile büyük A küçük A büyük B küçük B büyük D büyük D büyük E küçük E çaprazlanmasından küçük A büyük B küçük D büyük D büyük E fenotipli birey oluşma olasılığı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde sorulmuştur. Genler bağımsız. Evet, bunun çoklu bir çaprazlamamız var. Dolayısıyla buradan ayrı ayrı monohibrit çaprazlama neticesinde fenotiplerimizi tespit edeceğiz. Öncelikle A ile başlarsak küçük a küçük a ile büyük A küçük a'yı çaprazlarsak buradan küçük a, buradan büyük A ve küçük a gametler oluşur. Çaprazlanmasıyla büyük A küçük a ve küçük a küçük a genotipleri oluşur. Evet, buradan büyük A fenotipi, buradan ise küçük a fenotipi. Dolayısıyla küçük a fenotipi 1 bölü 2, büyük A fenotipi de 1 bölü 2 olur. Evet, buradan yazarsak 1 bölü 2 çarpı diyeceğiz. B'lere bakalım. Büyük B küçük B ile evet, büyük B küçük B'nin çaprazlanmasında oluşabilecek evet, monohibrit çaprazlamadır. Büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B ve küçük B küçük B oluşur. Ve büyük B'nin olasılığına bakıyoruz. Evet, burası yani 3 tanesi büyük B'dir. Dolayısıyla bu oranda 3 bölü 4'tür. Evet, 3 bölü 4'ü çarpıyoruz.
D'ye bakıyoruz. Küçük d küçük d ile büyük D büyük D çaprazlandı. Buradan büyük D, buradan da küçük d ve büyük D küçük d. Dolayısıyla fenotipte büyük D olur. Evet, bu da 1 bölü 1'dir. E'lere baktığımız zaman büyük E büyük E ile büyük E küçük E'yi çaprazladığımızda buradan büyük E, buradan ise büyük E ile küçük E gelir gametler olarak. Evet, büyük E büyük E ya da büyük E küçük E. Dolayısıyla buradan fenotip olarak sadece büyük E fenotip oluşur. O oranda 1 bölü 1'dir. Dolayısıyla çarptığımız zaman oran 3 bölü 8 şeklinde karşımıza çıkar. Cevabımız da D şıkkı olur. Büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C küçük C, büyük D küçük D genotipli bir zigot 1 2 3 genotipli gametlerden hangi ikisinin döllenmesi sonucu oluşur şeklinde sorulmuş. Sırasıyla şıklarımızı değerlendireceğiz. 1 ve 3'e bakıyoruz. Evet, buradan 1 ve 3'ün döllenmesi olsa büyük A ile büyük A evet oluşmaz. Çünkü büyük A küçük A buradan görüyoruz. Dolayısıyla eliyoruz. B şıkkında 1 ile 4'e bakıyoruz. 1 ile 4'e baktığımızda büyük A ile küçük A oluşabilir. Burada küçük B küçük B var. Dolayısıyla burada büyük B küçük B var. Bu da oluşmaz. C şıkkında ise 2 ile 3'e bakıyoruz. 2 ile ve 3. Büyük A küçük A olabilir. Evet, burada büyük B küçük B yine olabilir. Büyük C küçük D olabilir. Ve büyük D küçük D evet olabilir. Cevabımız dolayısıyla budur. Diğer şıklarımıza yine bakalım. 2 ile 4'e baktığımızda 2 ile 4'te küçük A küçük A ama burada büyük A küçük A vardı. Dolayısıyla olmaz. E şıkkında ise 3 ile 4'e bakacağız. Büyük A ile küçük A evet birleşebilir. Küçük B küçük B ama burada büyük B küçük B vardı. Dolayısıyla bu da olmaz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Büyük A küçük A büyük B küçük B genotipli iki organizma birbiriyle çaprazlanıyor. Aşağıdakilerden hangisinde yeni döllerin baskın özelliklerden sadece birini taşıma ihtimali verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman bunların çaprazlanmasında büyük A küçük A ile büyük B küçük B'yi çaprazlayacağız. Ve bizden istenen durumu buradan tespitini yapacağız. Evet, A'lar öncelikle çaprazladığımızda büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A şeklinde. B'leri çaprazladığımızda evet, büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B ve küçük B küçük B şeklinde olur. Bizden istenen de yeni döllerin baskın özelliklerden sadece birini taşıması şeklinde sorulmuş. Dolayısıyla A özelliklerinden mesela A baskınını alırsak oranımız 3 bölü 4'tür. 3 bölü 4, 3 bölü 4 çarpı. Burada ise çekinik almamız gerekir. Çünkü istenen durum odur. 1 bölü 4 de olur. Dolayısıyla 3 bölü 8 olur. Diğer türlü değerlendirdiğimizde mesela B'yi sadece baskın aldığımızda o da 3 bölü 4'tür. Burada ise sadece çekinik olan bireyi alacağız. O da 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4'tür. Dolayısıyla bu da 3 bölü 8'dir. Her iki durumda da oranımız 3 bölü 8 olduğundan cevabımız C şıkkı olur.